Merhaba çocuklar. Hacı Teacherhacercan Öğretmen kanalına hoş geldiniz. Bugün Arkadaş kitabının ikinci sınıflar için olanını sizlerle birlikte bakacağız. Şu sayfa dikkatimi çekti. Hadi bu hataları birlikte bulalım sayfası. Kitaplarda bu gibi etkinlikleri yaparken fosforlu kalem kullanırım. Şimdi bu sayfayı sizinle yaparken hataları bulmada fosforlu kalemden faydalanacağım. Hazır mıyız? Başlayalım öyleyse. Evet, okuyorum. İnsanlar açlığa kaç gün dayanabilir? Burada bakıyorum, açlığa değil, yumuşak G harfi olması lazım değil mi? Hemen bunun üstünü sarı fosforlu kalemimle çizdim. Devam edelim. Hey, bisiklet çok hızlı geliyor. Siz benimle aynı iş yerinde mi çalışıyorsunuz? Yerinde mi okurken fark ettiyseniz ayrı okudum. Ama bunlar birleşik yazmış. Buradaki mi bağlaç olan mi olduğu için ayrı yazılması gerekiyor. Aslında burada birçok hata var. Noktalama işaretleri de konmamış. Birazdan ona da değineceğiz. Akşam televizyonda futbol maçı var. Alta geçiyorum. Yaşasın. Aa, burada bir sevinme var ama sonuna nedense soru işareti koymuş. Bu da bir hata. Hafta sonu. Hafta sonu birleşik yazılacaktı değil mi? Hayır, birleşik değildi. Doğru yazmışlar. E peki bu hatayı düzeltemem. Bu kalem silinmez. Ne yapmam gerekiyor? Hmm, geçenlerde bir kanalda şunu izlemiştim. Limon suyu ve kulak çubuğu. Bakalım işe yarayacak mı? Limon suyunu sıkıyorum. Kulak çubuğumla limon suyumu bandırıyorum. Ve bakalım işe yarayacak mı? Üzerinde yazdığım fosforlu kalemin üstünden geçiyorum. Aa, hakikaten işe yaradı. Denemek için şurada bir şeyler daha yapmak istiyorum. Biraz abarttım mı ne? Neyse. Bakalım. Tabii bunun kuruması lazım galiba. Başlıyorum. Kayboldu gerçekten. Çok güzel. Demek ki sarı fosforlu kalemler bu şekilde silinebiliyor. Sizler de bunu deneseniz çok mutlu olacağınıza eminim. Çünkü ben şu an çok mutlu oldum. Yaptığım hatanın dönülmez olduğunu zannediyordum fakat limon işime yaradı. Görüşmek üzere.